Heh. Heh. Canım sıkılıyorlar. Ne yapacağız? O ne lan?
Alırım ve super yapacağım.
Oha, bu ne kocamaydı lan? Bakalım nereye gidiyor.
İşte bu benim yeni icadım. Sonra matbu kardeşim ama falan yenebilir.
Ey, hey, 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 hey. Mafyalar mı lan onlar? O bir uçak. O bir kuş. O bir helikopter. O uçan helikopter değilmiş, titanmış beyler, kaçıyoruz.
Uçup onu takip edeceğim.
Heh, yapacağız, yapacağız lan.
Aha bulduk. Böyle sanırım yakaladık. Ya Allah.
İniyor.
Biz de arkasından gidelim. Kaybetmeyelim. Oh. Lan nereye çarptık biz? Oh. Lan nereye çarp?
Titan, Titan geri geldi beyler. Abi, abi ödür abi.
Burada işim bitti. Bizim düşmanlar görmeden biz koç.